Vallahi ben pek risk aldığını düşünüyorum Savaş. Yani çok büyük bir risk aldığını düşünüyorum.
%100, %100 risk. Bak %100.
İki stoperle oraya giderek.
Çok %100 risk. Ama 15 maç oynandığını duyunca demek ki o sürpriz o olurdu. Yoksa risk olmasında %100 hemfikiriz abi.
Herhalde Jesus hücum hattına çok güveniyor. Nasıl olsa gol atarım. O yüzden savunmayı ikinci planda bırakıyor. Tam her şey yerli yerine gelinceye kadar.
O yüzden o kadar çok fazla hücumcu var. O yüzden o kadar çok fazla hücumcu var demek yani.
Evet. Şimdi Fenerbahçe nasıl bu kadrosunu konuşuyoruz da UEFA kadrosunun yani en büyük sorunlarından biri, kafasından atması önemli olan en önemli şeylerden biri de Mesut ve Ozan'dı.
Az evvel
Onları sıfır noktasına getirdi artık, yani kapattı. Defterleri kapattı. Hala sürüncemede olsa hala kadroda olan oyuncunun, özellikle yerli oyuncuların kafasını kurcalayacak bir durumdu. O yüzden söylediğimiz gibi zaman içinde Fenerbahçe her şeyi eriterek gidiyor. Ben daha önceki sezonlarda hep Fenerbahçe'nin sezon başında takımının transfer şampiyonluğu olduğu zaman da yani birçok oyuncu alıyordu. 20 tane transfer yaptığını biliyoruz aynı sezon içinde. Fenerbahçe şunu yapar, oyuncu kadrosu çok iyi, her mevkinin Türkiye'de en iyi adamları Fenerbahçe'de diye konuştuğum zamanları biliyorum. Ama başında bunları şampiyon yapacak teknik adam yok diyordum. Bu kez lidere güvenebilmek çok önemli. Jesus'la başladığı için vardır bildiği lafını nezaketimden dolayı söylemiyorum arkadaşlar. Hani bunu bazen dersin ya Ozan, mesela Aykut hemen der. Dur Ozan daha başlamadı. Bir görelim. Bir şeye çıksın ya, bir resmi maça çıksın. Çok acele ediyorsun. Ha, bugüne kadar hep bunları söylüyordum. Diğer teknik adamları beni ikna edebilecek yapıda değildi. Ben bu liderle yola çıkmakla Fenerbahçe'nin bir adım önünde olduğunu düşünüyorum şu anda.
Sence?
Yani kadro yapısına baktığı zaman ben de doğru. Fenerbahçe, Beşiktaş'ın da hücum hattı çok iyi oldu. Kanatlar baktığın zaman Cenk Tosun, Yaka, yani Weghorst. Ama şimdi Pedro transferi de gerçekleştiği anda hakikaten hücum yönü çok fazla olacak. 10 numara oynayan birçok lig, yani bu ligde bakıyorsun 10 numaralara Arda, Zayis, Lincoln, Pelkas, Mert Hakan, Pedro da gelirse çok fazla hücum yönü. Bunların hepsi golcü. Özellikle Pedro'yu da hem 9.5-10 oynadığını düşünürsek hücumu çok fazla olan bir Fenerbahçe'den bahsediyor. Savunma yönünde az önce de ifade ettim. Eğer Arroyo ile çözecek olursa bu kadro yine olağanüstü bir kadro. Jorge Jesus zaten takımına güveniyor. Taraftarlar güveniyor. Az önce Eren Aksu diye bir izleyicimiz mesaj atmış. Abi bir Fenerbahçe olarak seni çok seviyorum. Biz Fenerbahçe'ye de yeni teknik adamımıza güveniyoruz dedi. Ozan Zeybek'in ifadelerine katıldığını ifade etmiş. Hakikaten bu sene lig çok keyifli olacak. Mücadelesi yüksek olacak. Aykut bak bu sene hocalar çok formda.
Çok yenilikçi hocalarımız var. Teknik adamlar formda.
Ama bir o kadar da herkes eline bombayı aldı.
Ne gibi mesela?
Yani öyle kolay değil hocaların işi.
Hocaların işi kolay değil. Zaten hocalar baktığın zaman hep formda hocalar var. Sahada sihirbazlık yapacak hoca sayısı çok fazla. Mesela Jorge Jesus son oynanan maçta ilk yarı oldukça kötüydü mesela baktığımız zaman. Çok zevk almadım. Yani Fenerbahçe ikinci yarıdaki gibi değildi. 3 oyuncu değişikliği, 4 oyuncu değişikliği, 5 oyuncu değişikliği. Sonra Arda Güler, İsmail Arda'nın bir golü bir asisti. Muazzam bir Fenerbahçe. Bu sene bu <laughs> maçları çok fazla izleyeceğiz.
Antrenörler
80'e kadar 1-0, 1-1 ya da 0-1 geriden gelip maçı çevirecek antrenörlerin oyuncu değişikliğini göreceğiz biz.
savaş. Antrenörlerin işi kolay değil.
Şimdi bazen bu kadar zengin kadro içerisinde doğru tercihlerde bulunmak, hatta doğru tercihleri bulmak da ayrı bir hocalık marifeti gerektirecek. Çok isim saydın ama hepsini aynı anda ilk 11'de oynatmayacak hoca, oynatamaz da. Anladığım kadarıyla tabii
Ama rekabet getirir. Çok isim rekabet getirir. Oyunu 2012'deki Fatih Terim'e örnek veriyorum.
şimdi şöyle bir şey.
6 tane forveti vardı. İkisi tribünde. Forvetler kimdi biliyor musun? Necati, Elmander, Burak, Drogba, Umut Bulut, Bursaspor'dan Sercan Yıldırım.
Şimdi Savaş,
6 ya da 7 tane forvetle şampiyon oldu ve giren, çıkan, atan, attıran, aynı anda 3 forvet, bazen 4 forvetle maçlar vardı.
işte bu oyuncu grubunu doğru yönetmek, doğru liderlik yapabilmek zaten marifet.
Doğru lider de var.
Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki şampiyon olan, başarıya imza atan, hatta böyle başarıyı sürekli kılan takımların kadroları ezber kadrolardır. İlk 11'ini saydığımız kadrolardır. Belki orada bir kadro genişliği vardır ama ilk 11'de oynayan oyuncular sezonun %70, %80'inde aynı oyunculardır. Şimdi onu sağlamak durumunda. Benim anladığım burada Jesus
Çok araya gireceğim, özür dileyerek abi. Artık bugün günümüz futbolunda, günümüzün ligindeki rakipler o eskiden de abi. Kazanan 11 bozulmaz var ya. Kazanan 11'i bozma. Ligin 30 haftasında, 35 haftasında çok iyi mağlubiyet alırsın. Rakipleriniz artık dün Hikmet Hoca da anlattı. Bir Nwakaeme örneğini verdi mesela. Sol tarafta bir oyuncuyu normalde kilitlediğiniz zaman geri zaafını yakaladığınız anda puan kaybı. Evet abi, orada oyuncu değişir. Onun içinde 3 farklı oyuncunuz var ki değiştirmek zorundasınız.
Şu anda 5 tane değişiyor. Bu kazanan 11'i değiştirmemek değil. Bir kadro üzeri, istikrarı üzerine. Şampiyonlara bak.
Kemik kadroyu değiştirme.
Şimdi öyledir yani.
8 8 9.
Trabzonspor şampiyon oldu. Bakalım. Yani %70, %80 kadro aynıdır 11. Sonradan hamleler yapılmıştır. Bu başka bir şey. Sahaya çıkan 11. Ya da geçen sezon Beşiktaş'ın sahaya çıkan 11'i. Ya da Galatasaray'ın o 4 sezon üst üste şampiyon olan UEFA Kupası'nı ve Süper Kupayı alan kadrosu. Aşağı yukarı buradan yürürüz. Bu dünya için de öyle. Şimdi Liverpool'a bakalım, şeye bakalım, City'ye bakalım, Barcelona'ya bakalım. Bu söylediğimi görürüz. Ama kadro zenginliği yok mu? Elbette ki var. Ama kullanılan, havuzda kullanılan, ilk 11 havuzunda kullanılan oyuncu sayısı o kadar da fazla değildir. Şimdi ben şunu da söyleyeceğim. Burada şu anladığım Jesus, seri gidelim.
Seri gidelim abi.
Jesus burada Bu bir forvet havuzundan faydalanacak. O havuzdaki oyuncuların birçoğunu kullanacak. Bir ikinci soru şu, bana enteresan geliyor. Şimdi Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonki en istikrarlı ve en başarılı pozisyonu hangisi diye sorsanız sezonun bütünü için herhalde stoper hattını sayardık. Yani kim Szalai ya da kim Serdar. Bu sezonda Fenerbahçe'nin en korkutan pozisyonu haline gelmiş durumda sezon başında. Buna çözüm bulunmalı.
Ama bizim korkutan dediğimiz yerde Jorge Jesus gibi Kurt Hoca bunun demek ki mutlaka bir bildiği var ve bir kafasında planı var.
Sen şimdi Arao dedin. Doğrudur. Ben İsmail Yüksek'in de yani baktığım zaman bu işi verdiğiniz zaman bu görevi altından kalkabileceğini düşünüyorum.
Ki Hull City maçında yaptı bunu. Stopere çok yardıma geldi.
Soralım bakalım Ozan'a.
Ama ben şurada bir şey daha ifade yani kadro istikrarı diyoruz ya.
Ozan'a sor.
Bak Fenerbahçe lige başlasın. 10 hafta arka arkaya kazansın. 10 haftada aynı 11 ile çıkmadığı zaman kimse bir şey demez. Ne zaman biz kaybettiği zaman niye istikrarlı bir kadro yok diyoruz. 10 haftanın, bak ısrarla söylüyorum burayı. 10 puan, ya da 9 galibiyet bir beraberlik. Yani bunu şimdi bir şey kestiremeyiz. Kazandın, iyi gidiyorsun. İstikrarlı 11'in yok ama. Kimse niye istikrarlı 11 yemez? Ama ne zaman kaybediyorsun puanları?
Demez. Demez.
Efendim niye istikrarlı 11 yok deriz.
Hayır demez ama o 11'de istikrarı yakalayamadın.
Abi 11'in 11'i değişmez.
Hayır.
7 tane kemik oyun olur. O bir kalan 4'ü de değiştirirsin ya da 3'ünü değiştirirsin.
Ama olmadı Savaş.
Hı.
Geçen sezon
Bak bu Dinamo Kiev Antwerp hazırlık maçında 1-0 mağlupmuş Dinamo Kiev. Evet Ozan. Bir şey diyordun.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Ben bu sene son 10 yılın en yüksek gol ortalamasını bekliyorum Fenerbahçe'den. Şampiyon olan takımların ortalaması alınsın. Maç başına 2'ye yakın ortalamayla. 2'yi bile yakalayamayan takımlar var. Mesela bu sene Trabzonspor 2'yi yakalayamadı. 1.87 diye hatırlıyorum.
Eyvah.
Ben Fenerbahçe'nin bu sezon yani 100 gol baremine yaklaşacağını düşünüyorum Aykut.
Sevgili Ozan Zeybek, ben bunu 2 sene önce söylemiştim.
34 haftada evet.
Fenerbahçe o sezon çok sıkıntılı bir süreçten geçmiş. 103 gollük rekorunu kırabilir diyordum o hücum hattıyla. O sene çok sıkıntılı yaşamıştı ama <laughs> şimdi demesinler ya geçmişte de böyle yapmışlardı diye.
Hı hı.
Ama bu kadro buna müsait.
Evet. Ben gelecek olan santraforun da buna çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Şimdi
Mutlaka bir santrafor alacak diye bunu da konuşuyorum. Yani 25 gol o santrafora yazıyorum Aykut.
Ama bir şey söyleyeceğim.
diyorsun ki 100 golü atar bu kadro.
Burası burada. Hayır, daha önemli bir şey söyledi orada satır arasında o gelecek olan golcünün 25 golün işinden bekliyorsa mutlaka bir tüyo almıştır ya da bir şey koklamıştır benim tanıdığım zaman.
Bir de üstüne santrafor mu?
Yok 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 Savaş, tahminim yani bu Fenerbahçe'ye zaten bu kadroyu kuruyorsun, bu teknik adamı getiriyorsun. 25 gol atacak santraforu da getireceksin. Bizim beğenmediğimiz, eleştirmediğimiz Fenerbahçe'de o mevkide oynayan adam 15 tane gol atıyor. O yüzden
Joao Pedro transferinden ne bekliyorsun abi olursa? Yarın akşam menajerinin geleceği iddia ediliyor. Büyük ölçüde anlaştı. Şu anda Fenerbahçe'de bu konuda sessizlik var ama benim de aldığım istihbarat yarın gece geldiği buraya. Geleceği yani. O transferi nasıl değerlendiriyorsun?
evet.
Ben mesela yapılan transferlerin birçoğu benim için öyle tatmin edici değildi. Bu şu ana kadar gelenlerde birinci sıraya yazarım. Eğer gelirse. Bu sezon yapılan transferlerde birinci sıraya onu yazarım.
Ben